Merhaba arkadaşlar. Yine bundan sonra gelecek yeni güncellemenin bugün hep birlikte spoilerlerine bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir canlı yayın yapıp çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişte arkadaşlar bu videonun yorumlarına ilk önce e, katılıyorum yazın arkadaşlar. Bir de isminizi yazın arkadaşlar. Sonradan arkadaşlar bakın benim ismim böyle. Beni arkadaşlarınıza ekleyin. Ekledikten sonra canlı yayında arkadaşlar hep birlikte pet takasları yapacağız. Pet takaslarında sizin verdiğiniz petler, petlerin bazılarını seçeceğiz ve isimlerini çekiliş koyacağız ve onları çekilişte dağıtacağız arkadaşlar. Çekiliş için abone olmanız ve bu videomu beğenmeniz, tüm videolarımı beğenmeniz lazım arkadaşlar. Ve bu buradaki videoma yorumlarına katılıyorum yazıp isminizi yazmanız gerekiyor. Arkadaşlar bunları yapacaksınız. Herhangi bir gün yapabilirim yani, bilmiyorum, canlı yayın arkadaşlar açabilirim. Ondan dolayı takipte kalın arkadaşlar. Ee, şimdi hep birlikte spoiler'e geçelim. Arkadaşlar şimdi hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir pet geliyor ve az önceki kız geliyor. Böyle bir zırh geliyor arkadaşlar. Aşırı güzel. Arkadaki kız ve erkek kıyafetleri geliyor. Aa, arkadaşlar çok tatlı. Bir tane. Ha arkadaşlar anladım. Arkadaşlar hani bu güncellemede notaları buluyorduk. Kayıp notaları. Bu güncellemede de kayıp çocukları e, geri ailelerine teslim edeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum, elmas verecek herhalde sonunda da. Şimdi hep beraber izlemeye devam edelim. Aa, arkadaşlar bir de e, çok güzel bir yer açılıyor arkadaşlar. Biliyor musunuz A V M açılıyor. A V M'de kıyafet falan satılıyor herhalde. Bilmiyorum ben tam olarak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyleydi. Arkadaşlar abone olup beğeni ve size söylediğim şartları yaparsanız çok sevinirim. Bay bay.